Hoş geldiniz. Esenyurt'tan geliyorum. Aynı zamanda kayyum mağduruyum. Ee, İmamoğlu başkanımızın alındığında e, geldim, destek verdim diye e, Esenyurt kayyumu tarafından tazminatsız hiçbir haklarımızı vermeden işimizden çıkardılar. Vermiyor. Kaç kişi çıkardılar? Ee, 57 kişi 04 kodundan çıkardılar. Tabii bu 300'den daha fazla. 04 kodu ne demek? 04 kodu e, İşveren tarafından hiçbir hakkını vermeden tek taraflı işini feshetmek demek. Dedi. Efendim tam 100 gündür Ekrem Başkan içeride. Neler söyleyeceksiniz? Ekrem Başkan içeride değil aslında. Etrafa baktığımızda hepimiz Ekrem Başkanız. Her yerde. Kesinlikle güçlenerek devam edeceğiz ve biz Ekrem Başkanımızı ne pahasına olursa olsun bakın ben Kayyum mağduru. Sizin hem Esenyurt Belediye Başkanınız içeride hem de İBB iki taraftan mağdursunuz. Hatta evet. bir de işte üç sefer. Kesinlikle öyle. Ahmet Başkan da yalnız değil, ee, hiçbir belediye başkanımız yalnız değil. Sadece biraz sabretmemiz ve mücadele etmemiz gerekiyor. Asla pes etmeyeceğiz. İşime rağmen, ekmeğime rağmen hiçbir şekilde... E, ve hatta biz belediyenin önünde şu an e, 79. günümüz bugün direniş sağlıyoruz. Hem ekran başkanımız için hem hem Ahmet Özürüz, siz siz taşeronda mıydınız yoksa? Hayır hayır. Normal. Esenyurt Belediye Partisi. ben güvenliktim. Ee, Esenyurt Belediye personeliydik biz. Ee, İmamoğlu başkanımız alındı. Avaştınız mı işe dönmek için? Tabi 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 ama bize işte tazminatlarımızı vermeden sadece bizim Saraçhane'ye gelme e, fotoğraflarımızı çekip e, bunu gerekçe gösteremeyecekler. Demokratik bir hak. Hak tabii ki ama e, ülkemizde evet. maalesef e, adaleti görüyoruz. E, hepimiz görüyoruz şu an. E, ekran başkan asla yalnız değil Siz çok ilginç bir şey İmamoğlu içeride değil dediniz. İlk kez böyle bir şey duyuyorum. Evet. İmamoğlu her yerde. Her yerde. Bakın ben de bir imam olayım. Bakın. Evet. Ben bunu hiç çıkarmıyorum. Hiç çıkarmıyorum. Gün içinde de bu benim buramda takılmış. Bu işin sonu nereye varacak? Ne görüyorsunuz? Ee, Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı yapacağız. <laughs> Tek kelimeyle. Hiç. Ben <laughs> e, bak bakın 46-47 yaşındayım. Tam umudumu kaybetmiştim ben. Artık dedim biz iktidar olamayız. Ekrem Başkan geldi ve ben tekrar çocuklarıma iki tane çocuk büyütüyorum. Atatürkçü çocuk büyütüyorum. Benim kolumda Atatürk dövmemle Atatürk'ü çocuk büyütüyorum asla hiçbir şekilde benim oğlum da burada kızım da burada dediğim gibi tekrar ediyorum ekran başkan her yerde hepimiz ekran başkanı başkanı Cumhurbaşkanı İftar. sadece biraz sabırlı olmamız gerekiyor Onun orada bizim dışarıda ve gün geçtikçe daha da büyüyerek devam ediyoruz Biz teşekkür ederim ben, ben de teşekkür sağlık sağlık sağ İmamoğlu 100 gündür içeride ne düşünüyorsunuz Ya tam bir rezalet abi yani bir İstanbul ya Büyükşehir Büyükşe Büyükşe Belediye Başkanı olması evet, burada olması gerekirken e, yani üç kere seçime girmiş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Çünkü üçüne kazanmış bir adamın içeride olması tamamen siyasi bir olay. Evet. Bu işin sonu yani elinde sonu İmamoğlu'nu içeriden alacağız. Bir seçim olacak. Ve ben tarihi farklı kazanacağını düşünüyorum. Artık Erdoğan'ın evet Erdoğan artık seçim kazanamayacağını düşünmüyorum. Zaten o korkudan dolayı da kendisini bir siyasi rakip çıkarmamaya çalışıyor. Efendim hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Nereden geldik? Ben Kadıköy'den geldim. Sizi takip ediyorum. Gördüğümde çok sevindim. Yayıncılığınızı çok beğeniyorum. Çok objektif ve olduğu gibi yayıncılık evet. yapıyorsunuz. Neyse o. Çok evet. teşekkür ederim. Memnun oldum. Abone değilseniz abone de olun efendim. Anladım. Aboneyim. Like ediyorum. Yorum da yapıyorum. Büyük emek veriyorsunuz. Evet. Çok teşekkür ederim. Efendim Ekrem İmamoğlu arkamızdaki İBB'de olması gerekirken evet. 100 gündür cezaevinde 20 milyon nüfusan bir şehrin CHP'nin 15 milyon 500 oy verdiği bir adayın Türkiye'ye yakışıyor mu? Ne görüyorsunuz? Biraz konuşalım. Şimdi kendisi tutuklandığında Euro 38'di. Şu an 46 lira oldu. Kendisinin tutuklanması o ve tutuk... evet, evet. tutuklanması ve tutuklu yargılanması ülkemizin itibarını yerle bir ediyor. Kendisi CHP ile ilgili değil bu olay. Sonuçta milletin seçtiği bir aday. Ona sadece CHP'ler oy vermedi. Zafer Partililer de oy verdi. MHP de oy verdi ki %52 ile seçildi. Okay. Yani bakıldığı zaman. Ben teveccüh görmüş. Şimdi Anne kart. E, halk ekmekler, bel turlar, e, lokantalar ve 40 liraya yemek yenmesi. Yurtlar bakın insanların yurt hakkını gasp etti şu an e, maalesef hükümet. E, o yetkiyi kaldı ama zannetmesinler ki e, gençler onlara oy verecek. Gençler her şeyi görüyor. Şimdi efendim bu bir sandık mücadelesi, bu bir rejim mücadelesi. Demokratik rejim mi yoksa otokratik rejim mi? Bu millet ee, kanla almış bu hakkı ve vermez yani çok zor koşullarda Gazi Mustafa Kemal Atatürk benim. Bileşli bir yurttaşın süreç nereye verilecek ne görüyorsunuz? Şimdi süreç e, tutukluların serbest bırakılması gerekiyor öncelikle ser e, tutuksuz yargılanması gerekiyor öyle bir öyle hataları var. varsa Ancak yolsuzluk yapan diğer belediye başkanları örneğin Melih Gökçek ki partisinden atıldı değil mi görevinden Parti, alındı partilere görevinden alındı onun da yargılanması gerekiyor. Şimdi Kesinlikle siz bakanoğlu. Evet, şimdi siz sadece CHP'lileri yargılarsanız bu olmaz. Bu karşılık görmez. Ay bu şey kimse Kesinlikle. çocuk değil yani. Evet. Öncelikle e, bu tansiyonun dinmesi gerekiyor. Vatanımız için, milletimiz için bu gerginliğin dinmesi gerekiyor. Türkiye'nin birlik beraberlik olması lazım dediler. Ertesi gün diploma iptal oldu. Bir gün sonra tutuklanma oldu. Yani eylem ve söylem çelişkisi yok mu? Kesinlikle Öğretim var. Yani? Şimdi anayasaya göre herkesin diploması, tapulu malı, mülkü, tapusu güvence altındadır. Evet. Bu güvence insanların elinden alırsanız o zaman bizim bu evet. ıı, devletin içinde yaşamamızın bu, bir anlamı kalır mı? Iptali. Bu, bu İstanbul Üniversitesi diplomasının iptali ve bir profesör de onunla beraber iptali evet. oldu. Evet. Bu sadece kaos yaratır ve ya, güzel ülkemize yazık olur. Evet. Set gençleşecek. Sorunları ancak gençler çözebilir. Çünkü onlar biliyor insanların ne yaşadıklarını. Siyasetin gençleşmesi gerekiyor. Belki de anayasaya ileride 70 yaş üzerinde kimsenin siyaset oy, yapmaması. Yo, oy kullansınlar ama siyaset yapmasınlar. Bir faydası olmuyor çünkü. Evet. Sadece gerginlik yaratıyor. Buradan Kemal Kılıçdaroğlu'na da seslenmek istiyorum. Lütfen bir CHP Genel Başkanı ağırlığında davranın. Ee, ve partinizin yanında olun. Bakın Hikmet Çetin 80 küsur yaşında bura, buraya geliyor. Son derece saygıdeğer bir isim. Kemal Bey'e artık e, koltuğu devretmesi gerektiğini hatırlatmak gerekiyor. Özgür Özel Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçilmiş genel başkanıdır. Ve son derece de e, ve son derece de e, zor bir mücadele veriyor. Bakın en yakın arkadaşını kaybetti, vefat etti. E, ve kendisi koydu mezara. E, dolayısıyla lütfen o da Özgür Özel'in yanında dursun. Benim sayın genel başkanım Özgür Özel'dir desin ve bizleri e, Mahcup, Mahcup etmesin, bizlerin başına öne eğmesin. Onun devri bitti. Size yakışan budur. Kendisi de saygıdeğer, namuslu, dürüst bir insandır. Evet eli harama dokunmamıştır. Kemal Bey'den beklentimiz partimizin yanında durması ve bu çınarı Cumhuriyeti kuran, hakikaten de savaş meydanlarında kurulan, Kuvayi Milliye'de kurulan Cumhuriyet Halk Partisi sahip çıkmasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi e, her entiten her şeyden üstündür yani onu söyleyelim. Çok teşekkür ederim. E, vatanımıza, milletimize dirlik diliyorum. Bu gerginlikler sona ersin. Ben herkesle beraber yaşamak istiyorum. Gerçekten kimseye karşı bir e, kinim, nefretim, bütün yaşadıklarıma rağmen, oy verme hakkımın gasp edilmesine rağmen, ben yine de bu hakkımı gasp edenlerle beraber yaşamak istiyorum. Onları da, e, onları da memleketimin bir parçası sayıyorum. Son olarak. Murat Çalık kanser hastası, İki sefer, evet. Murat Çalık'a özgürlük, bir an önce ailesiyle beraber olma, e, hijyenik bir ortamda durması gerekiyor. E, Tayfun Kahraman MS hastası, tutuksuz yargılanması gerekiyor. Buğra Gökçe o da tiroid hastası. Lütfen insanların yaşam hakkı gasp edilmesin. Lütfen. Aslında delilleri toplamın hepsinin bırakılması lazım. Zaten hepsinin lazım. tutuksuz yargılanması lazım. Sizleri de seviyoruz, yaptığınız yayıncılığa da helal olsun Çok diyoruz. Şimdi e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu haksız yere 100 gündür içeride 100 gündür içeride hak hukuk için, adalet için kendisine rakip çıktığı için maalesef ki Sayın İmamoğlu'nu içeri alıyor ama bu bunu engelleyemeyecek durduramayacak. Bir gazi olarak çıkacak mı çıkmayacak mı ne düşünüyorsunuz? Çıkacak ve sonuna kadar daha yanındayız. Ben 70 yaşından sonra kendim için değil torunlarım için Ülkemin geleceği için mücadele ediyorum. Sonuna kadar da mücadele edeceğim. Benim gibi burada gençler var. Allah razı olsun. Hepsi davasına inanmış. Bu davayı takip ediyorlar. Sonuna kadar bu davanın peşinde olacaklar. Biz burada Sayın Genel Başkanımız Özgür Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e de inanıyoruz. inandığımız için buradayız ve sonuna kadar yanında. Özgür Başkan ve Ekrem Başkan başaracak mı size? Başaracak. Sadece ben bir şunu söyleyeyim. Eski Genel Başkanımın son son günlerde yapmış olduğu tavırlar bir Cumhuriyet Halk Partili olarak beni çok rencide ediyor. Bir va vatandaş olarak ne yapması lazımdı? Yapması gereken Genel başkanımın yanında olması gerekiyor. Davaya sahip çıkması gerekiyor. Mutlan tanımıyorum deyip genel başkanım ve Cumhuriyet halk Evvela, kol, kol. kol ve bu gençlerin yanında olması gereken sayın eski genel başkanı Kılıçdaroğlu kesinlikle kesinlikle burada çok kırgınım bir Cumhuriyet Halk Parti olarak onu da bırak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak burada Cumhuriyet Halk Parti falan değil vatandaş olarak ülkeme sahip çıkmak için, partime sahip çıkmak için, İmamoğlu'na sahip çıkmak için buradayım. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. desteğe geldim. Direnişe devam ediyorum. Ben hak hukuk adaletçiyim. Nereden geldiniz? İstanbul'dan geldim. İstanbul'dan geldim. Ümraniye. Peki 100 gündür içeride neler söylüyorsunuz? Ya burada olması, burada olması gerekirken, burada güzel işler başarırken niye bu şu an tutuklanması gerektiğini hiçbir şekilde anlayabilmiş değiliz. Gereksiz nedenlerden dolayı nedenler ortaya atılmaya çalışılarak sadece böyle boş e, çırpınışlarla bu Atatürk'ün kurduğu partiyi yenemezler. Hiçbir şekilde yenemeyecekler. Gençleri yenemeyecekler. Bizim nasıl bir duruşta, nasıl bir direnişte olduğumuz aşikar. Bu böyle de devam edecek. Şer sarayı tabii ki de inecek. Biz iktidarın yanında değiliz. Tam karşısındayız. Gerekirse de daha da karşısında oluruz. Bu da dimdik. Biz bu dimdik daha da tırmanırız. En tepede ulaşırız. Bu kadar da basit. Ekrem Başkan için her yerdesin abi. Ekrem İmamoğlu için her yerdesin. Ee, hak, evet. evet. Hem Ekrem İmamoğlu için hem halk vatandaş için hem hukuku, adalet, eşitlik için hep meydanlardasın. İyi ki varsın. Senin hakkın ödenmez. Evet Ekrem İmamoğlu 3 aydır cezaevinde. Ekrem İmamoğlu'nu Ramazan ayında Şafak operasyonuyla gözaltına aldı abi. Şafak operasyonuyla Ramazan ayında. Ekrem İmamoğlu Türkiye'nin en büyük şehrinin belediye başkanı iki dönemdir. Farkla kazanmış hem Binan Yıldırım hem Murat Kurum hem Erdoğan hem de Artı 17 Bakanı tarih farkla yenmiş. Bir de kendisine çirkin iftiralar atıldı dediler işte oyunuzu Binan Yıldırım'a vereceksiniz yoksa katil terörist zalim siz mi? kimin daha sonra sisici olduğunu da gördük. Ayağına gitti. 5 milyon 500 bin oy alarak Cumhurbaşkanı aday olmuş. Sadece belediye başkanı değil. Evet evet. E bir de Ekrem İmamoğlu İstanbul Şehir Belediyesinin e, başkanının dışında bir de cumhurbaşkanı adayı oldu. 16 milyon da e, insan oy verdi. Ön evet, ön seçimde. Aslında bugün buraya üzgün geldik. Türkiye'nin yakın zamandaki Türkiye Cumhuriyeti cumhurbaşkanı olacak bir ismi Silivri zindanlarında olması, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, bir Ekrem İmamoğlu'na oy veren vatandaş olarak. Beni kalpten yaralıyor. Üzgünüz. Ama bugün 100. günde mücadelemize devam ediyoruz. Bugün Ekrem Başkanı Silivri zindanlarında tutsalar da onun hakkını savunmaya devam edeceğiz. Demokrasilerde çare tükenmez. Onlar bugün Genel Başkanımız Özgür Özel'in dediği gibi Ekrem Başkan'ın bir tane vesikalığına yenilecekler. Aracak, çıkacak mı, çıkmayacak mı? Dava üstüne dava açıyorlar. Ne olacak? Geçen gün e, savunmada bile dava açtıklarını duydum. Evet bugün Allah'tan korkmuyor, İmamoğlu'ndan korkuyor. O duruma geldi. Ekrem İmamoğlu'nu cezaevinde tutarak Ekrem İmamoğlu olmadan bir seçime girmek istiyor. Ama korkunun ecele faydası yok. Erdoğan yolu denerse denesin, Ekrem İmamoğlu 13. Cumhurbaşkanımız olacak. O zindanlardan çıkartacağız. Allah'ın izniyle ilk erken seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı yapacak. E şayet Erdoğan'ı sandıkta yenebilecek kişi ben olsaydım şu anda burada benim tutuklanmamın 100. günü anılıyordu. Az önce başka bir röportajda da belirttiğim gibi şu anda Türkiye'de yüksek yargının dizaynı bir kere yasama ve yürütmenin çok yoğun baskısı altında. Nasıl? Ya anayasayı okuduğumuzda bile bunu görebiliriz Mesela hakimler savcılar kurulu üyeleri olsun Aynen öyle Onun dışında işte anayasa mahkemesi gibi kurumların üyeleri olsun ya doğrudan Adalet Bakanı veya Cumhurbaşkanı içinde üye bunların ya da yine aynı şekilde Adalet Bakanı veya Cumhurbaşkanı'nın imzası olmadan kimse atanamıyor ne ah. olacak efendim, ekrimim, 100 gündür içeride daha ne kadar kalacak biz iktidarı bir Cumhuriyet Halk Partili olarak söylüyorum. İktidarı ne zaman alırsak o zaman çıkacak. Benim beklentim o yönde. Öyle mi? Tabii ki i̇şte aynen ben öyle. Ben aynen öyle. Ya da nedir? Yarın bir gün Ekrem Başkan'ın devreleri yansa tabiri caizse dese ki ben Cumhurbaşkanı olmak istemiyorum. Aktif siyaseti de bırakıyorum. El konan bütün mal varlığını geri verirler. Ertesi gün dışarı çıkarırlar. Öyle mi? O kadar tabii değil. ki tabii ki bu siyasi bir yargılama siyasi bir dava bu. Ben de dahil anketlere bakıyoruz mesela. Ya en hükümete yakın Biraz kenara. en hükümete yakın anket firmaları bile ya soramıyorlar bu soruyu. Bu siyasi dava sizce? Tabii ki öyle. Anketlerde bile %50'den 55'ten aşağı siyasi davadır diyen yok. Bu Ama diyorlar diyor. daima CHP seçim öncesi yüzde %60 alıyoruz diyor. Seçim günü geldiği zaman kılıçlar Kılıçdaroğlu diyor %48,5 ancak aldı diyorlar. CHP önce öyle söylüyor diyorlar. Nasıl yani? Yani seçim öncesi kendini yüksek gösteriyor sandıkta yeniliyor diyor CHP. Ak Bir kere Kılıçdaroğlu'nun %60 aldığı bir anket bana gösterin. Buradan ben buradan gerisin geriye evime döneyim. Bu bir, ikincisi 2023 seçimlerinde bile Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir seçim anketinde birinci değildi. AKP'liler evvela kendine şunu sorsun, Kılıçdaroğlu bile reis karşısında, reis diyorlar yani ya Tayyip Bey. reis karşısında Kılıçdaroğlu gibi bir eleman, üstelik satın alınmış sarayın kontrolünde bir eleman. Yüzde Artık şu... O biraz ağır oluyor ya. Yok öyle. Bu son olaylar bunu bize Önce bariz Gösteriyor Ha, aynen öyle. O bile yüzde 48 aldıysa bence oturup bir reislerini sorgulasınlar. Ekrem İmamoğlu 2023'te aday olsa da şimdi bunlar yaşamazdık değil mi? Yaşamazdık. Belki TBMM çoğunluğu yine bizde olmayabilirdi. Ama iktidar bizdeydi. 2019 İBB, İBB gibi. gibi olurdu. İyi gibi. Tabii. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Ne zaman yayınlanacak? Yarın. Ee, dünyanın en büyük Metropol kentlerinden biri olan İstanbul'un büyükşehir belediye başkanının içeride olması bence ee, hem insanlık açısından hem dünya açısından da çok ayıp bir şey. Yani bir de 15 milyon 500 olan CHP'nin Cumhurbaşkanı da aynı zamanda. Aynı zamanda da evet bizim adayımız Cumhurbaşkanı adayımız ben Balıkesir'in Gönen ilçesinden Kuay Milliye Kentinden bu e, buraya desteklemeye geldim İmamoğlu'na özürlük e, atmaya geldim. Bunun için mi geldin? <laughs> evet. Bunun, gönenden sır bunun için buraya geldim. İmamoğlu'na özgürlük diyoruz. Bizim için. Bu işin sonu nereye varacak efendim? E, bu, iş, bu işin sonu bence AKP'nin sonu olur. Çünkü CHP büyük bir çınardır. CHP'nin dallarını kırabilirler ama kökünü sökemezler. O yüzden biz inanıyoruz, güveniyoruz. İmamoğlu kesinlikle Cumhurbaşkanı olacak. Ülkenin utanç verici bir şeyidir. Ülkenin utancıdır yani. Haksız yere yatıyor. Çıkar mı? A kazanır mı? Çıkacak, olur. olacak. Adamı Reis Cumhur olacak bu ülkeyi. Umutluyum. Nerede tutukladılar? Siyasi ile gelecek. Rakibi ne tutukladı? Efendi evet. %68. Evet. Nereden biliyorsunuz? Ben mi? Evet. İlk günden beri biliyorum. %68. Evet. Tamam, altına için teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Yani hiç yakıştıramıyorum. Yanlış. Çok yanlış. Çıkar mı? A kazanır mı? Çıkar, çıkabilir de baştaki adam çıkartmaz onu. Bakacağız teşekkür ederim. Hem yasama hem yürütme hem de yargılan kendi adamlarını koymuştu. Ekrem. Ekrem İmamoğlu. Nereye varacak bu işin sonu? Şunu demek istiyorum. Redoğan şu an tüm siyasi rakiplerini Ekrem İmamoğlu'nu Ümit Özdağ'ı ve Selahattin Demirtaş'ı içeri tıktı. Ümit Özdağ yakın zamanda çıktı ama İmamoğlu ile Demirtaş hala içeride. Bu siyasi rakiplerini içeri tıktı. Ve şu an ben burada 17 yaşındaki bir Türk genci olarak için buradayım. Geleceğim için buradayım. Ve şunu söylemek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti laik, sosyal, demokratik bir hukuk devletidir. Ve İmamoğlu İnşallah en yakın zamanda cezaevinden çıkacaktır. Bunu destekliyorum. Teşekkür ederim. Çok iyi geç. Ekrem İmamoğlu 100 gündür içeride ne düşünüyorsunuz? Vallahi haksızlık olduğunu düşünüyorum. Benim babamın adı da ekrem evet. 15 yaşında öldü. Ee, yani haksızlık çıkar yani, yani. <gülüyor> <gülüyor> çıkar sonuna kadar onu oradan alacağım, onu oradan alacağım. Başka Son nefesi bu kadar onu alacağım orada. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ne istersiniz? Ekrem Başkanımızın e, bir an önce özgürlüğüne kavuşmasını istiyoruz. Çıkıp Cumhurbaşkanı olacağına inanıyor musunuz? Evet. O bizim Cumhurbaşkanımızdır. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu'dur. Teşekkür ederim. Çok özletti kendini. Yani suçsuz yere girdi ya. Niye öyle oldu Evet hemen çıksın. Yani niye çıkmıyor? Yani adam baş yere içeride şimdi. Ömrünün yarısı gitti. Çok büyük bir haksızlık var burada. Yani biz o kadar üzgünüz ki, ama yine dedik duruyoruz. Ee, aynı zamanda işte diğer belediye başkanlarımız yanlış, içinde. Yanlış, Tabii ki çok yanlış bir şey ya. Gelmesin çıkıp cumhurbaşkanı olacağına. Kesinlikle inancımız tam. O kadar inanıyorum ki, kendimden daha çok inanıyorum buna. Çıkıp inşallah inşallah çıkacaklar hepsi. Ya kesinlikle evet. tamamen korkudan atılmış Cumhurbaşkanı korku'dan. olacağı için evet. Çünkü çok güçlü halk da onun arkasında. Onun Cumhurbaşkanı olacağına inanıyoruz. Baştakiler de bunun zaten korkusundan onu içeri attılar. Eminim evet. ki çıkacak ve özgür günler bize çok yakın. Allah onları ıslah etsin diyorum. Çıkar mı? Cumhurbaşkanı olur mu? Olacak çıkacak. Korkudan korkularından. Ne hukuk tanıyorlar, ne adalet tanıyorlar. Ne demokrasi, hiçbir şeyi yok. Yok. Keşirdiler kesinlikle. Bu röportaj çıkarsa yer, herhalde beni alırlar. Buyursunlar, gelsinler, alsınlar. Ha gerçekten yani bu süreci anlatmak, yani tariflemek çok zor. Yani e, o kadar haksızlık, hukuksuzluk. Yani iddiaların sanki kesin hükümmüş gibi sunulması yani e, itirafçıların e, daha e, mahkeme sonuçlanmadan ifadeleri mahkeme sürecinden geçmeden karşı tarafın savunmaları alınmadan yandaş medyada sanki kesinleşmiş suç gibi ki zaten orada o kadar çok şey çıktı ki yani Ekrem İmamoğlu mesela bir e, daire rüşvet aldı deniyor. Ya orada kapora para e, sanki dairenin fiyatıymış gibi söyleniyor o daire için. Kamu bankasından kredi kullandı. Ne yapıyorlar diye? Ya tabii burada e, biliyorlar ki Ekrem İmamoğlu işte İstanbul'da 25 yıl sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yenecek bir kişi olarak karşına karşısına açtı. Şimdi ben e, 13 Eylül'ü yaşadım. 12 Mart'ı yaşattım. Faşizmin en koyu olduğu dönemlerde eee e, mücadelenin içerisindeydik ama Hiçbir dönem, hiçbir dönem bu kadar ceberrut, bu kadar e, faşist bir saldırıya maruz kalmamıştı Diyorlar ki 497 milyar bütçesi olan belediye 560 milyar para götürmüşler diyorlar. Öyle bir şey yok. Ben geçen dönem belediye meclis üyesiydim. Ekrem Başkan, şöyle söyleyeyim, vizyoner biri, hırslı biri, lider özelliği olan biri, bir kere çok çalışkan. Yani şöyle söyleyeyim, Ronaldo Messi dersiniz, Messi yetenekli. Ronaldo çok çalışkan bence biraz Ronaldo ee, yani her yerden gol atabilir futbol terimiyle konuşursak Özgür Başkan'a çok karşı çıktım Sayın Genel Başkan'a kendisini de burada söylemiştim ama bu süreci çok iyi götürüyor ee, Gezi ile bunun arasındaki fark Saraçhane'nin orada çok parti vardı siyasi önderlik yoktu ama burada Cumhuriyet Halk Partisi ve Genel Başkanı örgütüyle halkla Özellikle öğrenciler ve kadınlarla Efendim, biraz fazla değil mi? Diploma iptali, ahmak, beylik düzü büyük çekmece, on bir çok dava açılıyor. Ama, ama, Savunmana bile dava açıyorlar. Rakip görürseniz, hep kendinizi dev aynasında görürseniz kim gelirse sizi yenebilecek biliyorsunuz. Boks'ta e, yumruk sayılmaz. Yani bu yumruklara alışmak lazım. Burada bence e, Serdar Akın'ın bir şeyi vardı. Tayyip Erdoğan pedal çevirmek zorunda. Bakın bugün İzmir aldı. Çok operasyon olacak. İnsanlar bakın bunu biraz da kanıksadı artık insanlar korku duvarını yaktı yıktı yani yıktı 170 şey. yani e, 170'te 1700 alsan yani sonuçta bu ülkenin savcısı da işe yaramayacak mı? bu gözaltılar itiraflar işe yaramayacak mı artık bence şöyle bir şey söyleyeyim zorla insanları tehdit ederek 12 Eylül'den bile daha kötü bir hukuk var biz o süreci yaşadık Annenizi tehdit ettiler da tehdit ettiler göremezsin, e, göremezsin bilmem ya ama tabi Burada biraz da kişiliklerin siyasi olmaması. Çünkü bakın hep itirafçı olan iş adamı, parayla iştigal edenler. Ne kadar olacak? Yani bugün eğer olsaydı piloş kalırdı. <laughs> çok teşekkür ederim. Selam. <laughs> evet, ya çıkarsa kesin kazanacağı için bırakmıyorlar. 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 Nerede? Malta'dan geldim. Teşekkür ederim. Rica ederim. Bugün 100 gün oldu. Burada belediye olması gerekirken İBB Başkanı. <laughs> ve CHP'nin cumhurbaşkanı da 100 gündür cezaevinde. Türkiye yakışıyor mu? Ne görüyorsunuz? Aslında bunlar yakışıp yakışmaması tartışılmayacak bir şey zaten. O yakışacağını yani. düşmüyor zaten. Ama Erdoğan orada durduğu sürece karşısında rakip olarak gördüğü herkese aynı muameleyi yapacaktır. Ve ben biraz önce genç konuştu, umutlu çıkacağını düşünüyor. Çıkacağından <laughs> buradayız. Her zaman buradayız ama Baştakinin onu hiçbir zaman bırakacağını zannetmiyorum hayatta kendisine rakip olursun ama bunu yıkabilecek tek şey var tek şey var biz bu meydanları doldurursak biz inanırsak biz her zaman burada olursak arkasında olursak gençler burada olursa Sokakları doldurursak. burayı doldurursak burayı binlerle milyonlara doldurursak evde rahatından vazgeçmeyenleri buna inanıp bu değerleri savunan insanları bu meydanları toplarsak işte o zaman bir şeyleri değiştiririz ama bunun için Televizyondan izlemek yerine Burada olmaları gerekiyor Yoksa Bu düzen Evet bu düzen yıkılmaz yoksa bu düzen hiçbir zaman yıkılmayacak